Tekrar geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey olursa haber ver lütfen.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hı hı. İyi günler. Ümit Hanım? Demir Bey burada değil. Ümit Hanım. Randevunuz olmadan giremezsiniz Ümit Hanım. Ümit Hanım lütfen. Özür dilerim Demir Bey. Mani olmaya çalıştım ama.
Tamam Sabiha Hanım, siz çıkabilirsiniz.
Sen bana gelmeyince ben sana geldim.
Niye gelecekmişim ki sana?
Hesap sormak için. Cezaevinden çıkar çıkmaz kapıma dayanırsın. Niye yalan söyledin diye yakıp yıkarsın diye düşündüm ama gelmedin.
İyileşmeni bekledim.
Çok düşüncelisin Demir. Gerçekten. Hasta yatağında yaralı bir kadına hesap sormayacak kadar düşüncelisin. Ama gelecektin yani, öyle mi?
Senden hesap sormak istiyorum, evet. Ama bana iftira attığın için, hapse girmeme sebep olduğun için değil.
Ne için?
Ümit, bak savcıya yalan söylemeni anlıyorum. Yani beni iten Demir'di demeni anlıyorum. Çünkü sana birlikte geçireceğimiz bir hayat vaat ettim. Sonunu düşünmeden sana umut verdim. Sonra Züleyha'ya dönünce büyük bir hayal kırıklığı yaşadın. Onurun kırıldı. Benden intikam almak istedim. Bunu anlayabiliyorum.
Demir, ben gerçekten...
Bak çok üzüldüm sana. Gerçekten çok üzüldüm.
Sana yaptığım haksızlık için günlerce gözüme uyku girmedi.
Demir, ben gerçekten seni seviyorum. Tahmin edemeyeceğin...
Ümit yeter, bu yalanları duymak istemiyorum artık.
Yalan değil. Yemin ediyorum yalan değil.
Fikret'le kurduğunuz kirli oyunu biliyorum Ümit. Daha neyi anlatıyorsun bana sen?
Evet, bir oyun kurduk. Bir plan yaptık ama kalbim planı bozdu Demir. Ben sana gerçekten çok aşık oldum. Seni tanıyınca çok sevdim. Fikret'in öfkesini de, ikinci kadın olmayı da göze aldım.
Yeter artık Ümit. Gözümde daha fazla küçülmeden çık git buradan Ümit hemen. Hemen.
Bize bir şans daha ver Demir.
Ümit sen niye anlamıyorsun beni? Ben karımı seviyorum. Onunla çocuklarımla mutluyum ve bu saadeti bozmana izin vermeyeceğim. Şimdi çık git buradan hemen.
Züleyha seni gerçekten seviyor mu? Yoksa Yılmaz öldüğü için sana sığındı.
Yeter, aynı şeyleri duymak istemiyorum artık.
Yılmaz'ı severken seni sevmesi için senelerce bekledin değil mi?
Sabrımı taşırma benim.
Tamam, gidiyorum. Ama vazgeçmeyeceğim Demir.
Ümit çık git hemen.
Züleyha'nın seni sevmesini beklediğin gibi ben de senin beni sevmeni bekleyeceğim.
Yeter! Yeter! Çık git hemen.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.